Merhabalar, videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. İlk videomuzda biliyorsunuz bu çantayı çalışmıştık. Ee, şimdi bunun kulp kısmını yapacağız. Kulpta e, bu sistemi kullanacağız. Böyle sarmal bir döngü var üstünde. Bunu altılı, yedili, sekizli, dokuzlu ne kadar kalınlıkta veya ne kadar incelikte yapmak isterseniz o şekilde zincirle başlayarak çalışma yapabilirsiniz. Şimdi bunda bazı e, önemli püf noktaları var. Onu da aktaracağım size. Bazı yerlerde artırmalar oluyor. Bu e, spiral bozuluyor ve mesela sekize çıkıyor, dokuza çıkıyor. Bazen eksiltmeler oluyor. Bu spiral bozuluyor. Hemen buradan kaybolup diğerleri onun yerini alıyor. İşte bu döngüde arada sırada böyle bütün spirali takip etmeniz gerekiyor ki e, sonuna kadar doğru bir sayı olup olmadığına bakabilmek için. Şimdi ben bununla tek kulp çalıştım. Birçok versiyonda da uygulayabilirsiniz. Kağıt ipte, pamuk makromede, polyester grubunda aynı çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi bunu yeşil ipiyle gösterirsem şu battığım yerler belli olmayacak. Onun için biraz pamuk makromede göstereceğim. Aslında birazcık daha kalın ip olsaydı onu da daha net gösterebilirdim ama o renkte bir ip bulamadım şu anda. Ben yine şu pamuk makromede biraz çalışalım. İsterseniz kalın iple de deneyebiliriz. Şimdi bu başlangıç zincirimiz. İsterseniz buna başlangıç zinciri veya artı altı yapabilirsiniz. Ya da bununla birlikte yedi sayısını yapabiliriz. Şimdi bir başlangıç olarak sayıyorum bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yediyi bununla birleştireceğimiz için aslında altıya düşüyor. O yüzden bir tane başlangıç ve altı zincir denilebiliyor. O yüzden kafanız karışmasın. Başlangıçla birlikte yedi tane yaptık. Birleştiriyoruz ve onu yutmuş oluyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalmış oluyor. Çünkü bu bizim e, çıkış bölümümüz. Şöyle göstereyim. Şimdi bu noktada üç işlem yapacağız. üç farklı yere batacağız. dördüncü, beşinci ve artık e, kulp kısmı bitene kadar da hep aynı işlemi yapacağız. Şimdi bu birinci işlemimiz. İkinci sırada sadece buralara batıyorum. Şu kısımlara, tek kısımlara. iki, üç, dört, beş ve altı batış yapacağız. Şu zaten bizim içinden çıktığımız ilmeğimiz.
Bu e, kulpu yapmakta zorlananlar var, spirali kaçıranlar var, öremeyenler var <laughs> müşterilerimizden. E, onlar işte bazen geliyorlar, düzeltiyoruz, sayıyı artırma, eksiltme, e, bazı yerlerde kaçırmış oluyorlar. O yüzden burada da hem o, o soruları toplamış ve burada da cevaplamış oluyorum. Çok da e, iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir, iki, şuna batıyorum. Yani zincir kısmının üstüne üç, dört, beş ve altı. Zaten yedi zincirle başlayıp altı tane spiralimiz olacak. Bu da onun başlangıcı oluyor. Bir tanesini birleştirdiğimiz için yutmuştuk hatırlıyorsanız. Şuna batmıyoruz şimdi. Çünkü bu diğerine geçme bölümümüz, altı tanemizi saydık. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Bu sırada hepsinin arkasında bakın şu pirinç taneleri gibi bölümler var. Şimdi bu sırada onlara batacağız. bir, iki, üç, şöyle pirinç taneleri gibi bölümler var. dört, beş ve altı. Hemen başlıyoruz. İlk pirincimiz bir, ikinci pirincimiz, kontrol edin mutlaka. Burada gözünüz karışabilir. iki, üçüncü pirinç, <laughs> öyle söyleyeyim. Dördüncü, şuna batıyoruz. Beşinci ve altıncı. Sonra saymayacağız zaten. Şimdi bu kısmı da tamamladık. Asıl model kısmımız şimdi başlıyor ve yanılacağımız tek bölüm burası oluyor. Hangisine batacağız bölümü. Şimdi altı tane pirinç bölümünü geçtik ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı pirinç burada var. Şimdi bu altı pirinci tekrar gözetleyin. Şu pirinç kısmın bir burada bir de burada bacaklar var. İpimizin ayrıldığı. Biz hepsinde buna batacağız. Şu kısma. Yani şu pirincimiz bir bu tarafa ayrılan, bir de bu tarafa ayrılan bölüm var. Daima tığla birlikte buraya batacağız. Şu bizim öreceğimiz bölüm. Şimdi hemen gösteriyorum.
Şu bizim pirincimiz burası. Şu bakın, bir bu tarafa bir de bu tarafa ayrılan iki tane şu var. Şöyle göstereyim. Bir ve o pirinçten ayrılan iki bölüm var bakın. Şöyle duruyor. Biz daima şuna batacağız. Bu bizim için çok önemli. Şu. Her zaman bunu bulduğunuzda hiçbir bozulma yaşamazsınız. Hemen başlıyoruz. Bakın. Pirincimiz ve sizden tarafa olan bacak kısmı. Buna batıyorum. O zaman nereye batacağınızı yanılmazsınız ve hiçbir zaman da e, farklı bir yere batmazsınız. Pirinci buluyorum. Pirincim bu ve alt benden tarafa olan bacak kısmı da bu. Hemen oraya batıyorum ve ikinciyi yapıyorum. Pirincim ve şu ayak kısmı, ayak bacak artık öyle gidiyor. <laughs> üç oldu. Yine hiç göremezsem şöyle bir netleştiriyorum burayı. Pirincimi buluyorum. Hemen buraya basıyorum. Batıyorum. dört oldu. Şununla beş ve son şu pirincim. Şurada oradan çıkan bacak kısmı. Evet, altı ile bitiriyoruz. Böyle baktığınız zaman ben nereye batacağım, hangi ilmeğe batacağım diye e, şaşırıp yanlış yerlere batma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden de onları mutlaka baz alın, hiç yanılmazsınız. Tekrar bakıyoruz. Pirincimiz bu. Artık altılı sistemi kurduk. Üçüncü de bunu oturttuk. Yani modelimiz hazır şu anda. Şimdi pirincimiz bu. Şu da sol ve benden taraf olan bölüm. Şuna batacağım. bir. Yine pirincimi hiç göremiyorsam hemen şuradan bir ayırt ediyorum. Şuna batacağım. Şimdi bunu hiç bakmayacağız artık. Bu kısmı da gidelim. Ondan sonra size zaten diğer seriyi takip etmeyi göstereceğim. Şu pirincimi buluyorum. Yani göz yanıltısından dolayı hemen şurayı buluyorum. Üçüncüyü yapıyorum.
Pirincim ve sol bacak, yani benden tarafa dört, beş ve şuna batıyorum altı. Şimdi birkaç sıramızı gittik. Bundan sonrası bir de şöyle takip edin. Ee, bu spiraller böyle çıkacak. Ve bu görüntüyü böyle birazcık elde ettiğiniz zaman artık hiç bakmadan bile örebilirsiniz. Neden diyeceksiniz. Şimdi şu iki kanalın arasında, şu an belli olmuyor. İki sıra daha gideyim. İki kanalın arasında kalıyor çünkü sizin bu batacağınız yer. O zaman bu şekilde zaten hiç bakmadan otomatik olarak örebiliyor olacaksınız. Hemen şu orta boşlukta o bacakların hep bende kalan kısmı orta bölümde kalacak ve direkt siz o orta bölümlere batarak devam edeceksiniz. Şu an birçok kişi e, bu konuda, yani bu bölümde zorlandığını söylüyor. Çünkü hep buraya batılacak diye gösterilmiş. Fakat e, basacağımız yerin, yani bulunduğumuz noktanın ne olduğunu bilmiyoruz. Eğer bulunduğumuz noktayı bilirsek tabii üzerinde durmak da daha kolay olacaktır. Şu an hiç o e, pirinci takip etmiyorum. Bana doğru olan bölümdeki bacak kısmı takip etmiyorum. Sadece şu an otomatik olarak ortadaki karşıma çıkan ilmek zaten tığın yönünde bakarsanız. Hemen tığımı takabiliyorum. Bakın, sizin tam karşılandığınız yerde, yani hareketlerinizin tam altında. O yüzden zorlanmazsınız ve çok daha kolay örersiniz. İlk zaten üç kısım önemli. Umarım anlaşılmıştır. Bu ıı, yeşil çantada olabildiğince detaylı anlattım ama inşallah sıkılmazsınız. Çünkü o kadar uzun video çekmeyi istememiştim. E, fakat onda işte öyle bir gizli bölüm var. Maalesef herkesi zor durumda bıraktı. Karşılaştığım modellerden dolayı bildiğim için e, üzerinde çok durdum. Umarım zevkle izlemiş ve örüyorsunuzdur. Çok da mutlu olurum. Yani amaç uzun bir video değil, aslında ne yapacağımızın bilincinde olmak gibi e, bir modelde. O yüzden de sürçülisan ettikse affola diyorum. Şimdi hemen bırakıyorum. Bakın.
Hep aralara batıyorum artık. Hiçbir e, işlem yapmıyorum. Burada mesela batacağınız yeri bilmeseydiniz bazen yanlış yere batıp bu spiral çizgilerin bazıları eksiliyor, bazıları çoğalıyor. Çoğaldığı zaman mesela fazla batış yaptığınız zaman altılı başlamıştık. O altı, yedi, sekize kadar gidiyor ve çantanın bu tutma yeri artık kalınlaşıyor ve mecburen sökmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi sayıyı takip etmek isterseniz de şöyle bir iğne alayım. Şu sırama takayım. Bu bir, iki, üç, dört, beş takip ediyorum ve altı. Bakın. İğnemin olduğu bir, yanındaki iki, üç, dört takip ediyorum, beş ve altıncı iğnemin sonundaki, yani altı tane çizgim var. yedi zincirle başlayıp altıya indirdiğimiz. Bunu sekiz ile başlarsanız yedi olur. dokuz ile başlarsanız sekiz olur. Bu kalınlığı ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunu ben bir buçuk milim yani üç numaralı e, polyester iple ördüm. Şu şekilde. Yani no üç diye geçer. bir buçuk milimdir. Bunu da yedili sistem mi yapmıştım? Hemen bakıyorum. altı yedi karıştırdım. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Bu da aynı. altı. Yani altı yaptığınız zaman çok güzel avuç içinde kavrayabiliyor oluyorsunuz. Şimdi bunda devam edelim. Polyester ipte. Kapamayı göstereyim. Şöyle. Aa, bulamadım. Neredesin? Çok fazla sökmüş olduk. Yakalayamıyorum. Evet. Bakın iki bölüm arasında hemen bu şekilde. Çok sıkı örmeyin, taş gibi olmasın. Çok da bol örmeyin, kullanırken sarkmasın <laughs> diyorum. Şey gibi oldu, atasözü gibi oldu bir anda. Şimdi kapsüle e, geçireceğiz bunu. O yüzden bu kısmı bitirirken kaç santim yapmak isterseniz, isterseniz kol altı çantası olarak kullanın, isterseniz el çantası olarak kullanın. Bu uzunluğu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İkili sap şeklinde de kullanabilirsiniz. Şimdi diyelim ki ben burada okeyim. Bitirmek istiyorum. Burada artık şöyle yapıyoruz.
içinden geçiriyorum. Yani kaydırma işlemi yapıyorum. Hepsine batmanıza gerek yok. Bir tane atlayıp kaydırabilirsiniz. Bir tane atlayıp kaydırabilirsiniz. Bir tane atlayıp kaydırabilirsiniz ve sonuncuyu şurada bağlama işlemi yaparak bitirebilirsiniz. Bir tane daha yapayım. Tamam. Burada ipimizi koparabiliriz. Uzunluk olarak hemen bakalım. otuz altı santimlik bir kulpumuz var. Hemen bunu kesiyorum. İpimi buradan çıkartıyorum. Şu şekilde. Evet. Bunu da işe alalım. Evet. Sap kısmımız hazır. Şimdi şu kapsülleri çalışırken ben ne yapıyorum onu göstereyim. Şu kısımları hemen parçamı alayım. Buna gümüş mü gider? Sarı mı gider? Çok emin olamıyorum. Sizce? Gümüş biraz daha spor oldu. Sarı birazcık daha çok böyle çiğ kaldı sanki. <laughs> Bilmiyorum, şu an kararsızım. Biri sarı biri gümüş yapacağım herhalde. Gümüş olmalı bence. Şöyle bir durum var. Ben bunun vidalarını almayı ve bunun da bir tanesini almayı unutmuşum. Şu an elimde bir adet gümüş ve iki adet sarım var. Vidaları da yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu şekilde takıyoruz.
Herhangi bir makas ya da tornavida yardımıyla bunu iyice buraya ittiriyoruz. Bu işlemi yapmadan önce ben bu kapsülün içine biraz e, kumaş yapıştırıcısı koyuyorum. O şekilde monte ediyorum. Bu tutuyor. Çok da güzel tutuyor. Gerek var mı? Bence yok ama işte sağlamlaştırmak adına öyle bir huyum var. Bu şekilde iyice buraya koyuyoruz. Fazlalığı tamamen otursun diye dip kısma bu şekilde makasla ittiriyorum. Küçük dört tane vidası var bunun. Ee, şöyle göstereyim. Görünmüyor. Bu şekilde. Buna da bir tane takmışım zaten. Yine buna aynı şekilde takıyoruz. İsterseniz buradan, isterseniz de e, bu takma kısımlarını ayrı bir bölüm yapabilirsiniz ama bence gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten bu çok ağır bir çanta olarak kullanılmayacak. İçine bir cüzdan, işte bir ıı, makyaj malzemesi. Hemen şunu bir arka kısma da alıyorum. Siz bunu şu an <laughs> gümüş olarak düşünün. Ben gümüş taktım olarak kabul edin. Şimdi böyle biraz saçma olacak. Ben oraya sarı ekliyorum hemen. Bu aparatlarımız da bu şekilde çıkıyor. İlk başta bahsetmiş olduğum bölüm, hani isterseniz bunu ortaya, isterseniz yukarı ayarlayabilirsiniz. Şuraların hepsini doksan derece dik olacak şekilde düzeltin. Yani böyle çantaya uyarladığınız zaman tam işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şu alt tek kısmı çantanın ortadaki başlangıç kısmına takabilirsiniz. Buradan ilmek arasında bir yer bulup oralardan geçirdiğimiz zaman tamamen hizalanmış bir görüntü elde edebilirsiniz. Şimdi bunun da yine tam orta kısmını hedef alıyorum. Bunu birazcık daha açalım. Şu şekilde nokta kısmı, yani şu nokta kısmı tam sizin başlangıç bölümünüze gelecek.
İçerideki bölümü şu tırnaklara göre düzenleyebilirsiniz. Tam ortada mıyım? Evet. Şimdi bunu elinizle bastırıyorsunuz ve hemen zaten o oraya oturuyor. Çekiçle vurmayın. Çünkü klipsi bozabilirsiniz. Bunun arka kısmına ben şöyle elyaf koymuştum içine biraz. Bakın iplerimi en son kesiyorum ben. Hala da son aşamaya kadar herhangi bir işlem yapmıyorum. Bu şekilde klipsimi oturtuyorum ve elimle hepsini kapatıyorum. Ve çantamız hazır. Şöyle yapalım. Evet, şu an sadece bunun vidaları eksik ve siz birazcık gümüş olarak düşünürseniz <laughs> sevinirim. Şu an gümüş klipsimden bir tanesi yok çünkü yanımda. Çantamız böylelikle bitmiş oluyor. Diğer tüm versiyonlarını kullanabilirsiniz. Polyester bir buçuk milimlik ip kullandım. No üç diye geçiyor. İster simli ister simsiz birçok versiyonunu kullanabilirsiniz. Bunu dört numarayla örebilir miyim ya da yedi numarayla örebilir miyim derseniz, evet, üç, hani üç milim diye de geçiyor aslında ama aslında bir buçuk milim üç numara polyester olarak adlandırırsak daha doğru olur. üç no ile ördüm. dört no, beş no, altı no ve yedi no ile örebilirsiniz. Ne olur? Ee, bunu üç milim tığla ördüm. Diğerlerinde tığ milimlerini de yükseltebilirsiniz. Ee, siz yedi milimlik bir ipe geçtiğiniz zaman bu yuvarlak bu kadar değil de şu kadar olur. Kenar kısmı da bu kadar olur. Bundan yuvarlağı birazcık daha artmış olur. Ama aynı sayıyı çalışabilir misiniz? Çalışabilirsiniz gayet rahatlıkla. O yüzden bunu illaki üç milimlik ya da üç numara bir iple örmek zorunda değilsiniz. O şekilde düşünmeyin. Kağıt iple örerseniz bundan birazcık daha büyük olsun istiyorum derseniz, bir önceki videoda zaten şu kısmı bahsettim. yetmiş ile bitirdik. seksende doksanda bitirebilirsiniz. Şu kısma da yirmi bir e, zincir çektik.
Tek sayılar olmak zorunda. yirmi bir, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuzda yapabilirsiniz. O zaman da bu enini artırmış olursunuz. Bunu istediğiniz şekilde oynatabilirsiniz. Ölçü olarak hemen söyleyeyim. Şöyle koyduğumuz zaman zaten yirmi bir yirmi iki santimlik bir çanta. Yükseklik olarak da yine aynı şekilde on dokuz yirmi santimlik bir çanta. Hani yirmi santim gözünüze küçük gelmesin, yine içine birçok şey alabiliyor. Kaç tane yumak alır, <laughs> ne yapar bakalım. Telefonunuz sığar, cüzdanınız sığabilir. Şöyle yapayım. Üçüncü ipi koyuyorum. Bir tane bunu koyuyorum. Başlamışım bir şey bitirmemişim. Bakın bir sürü şey aldı. Kapatıyorum. Şu an birçok şeyi alabilir durumda. Şu an bunu takılmış olarak düşünün. Evet. Evet. Şimdi içinden bu kadar şey alıyor. Onu göstereyim. Bunu, bunu, bunu ve bunu. Büyüklük olarak bu şekilde. O yüzden çok küçük bir çanta olarak düşünmeyin. İsterseniz ölçüleri söylemiş olduğum gibi büyütebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettikse affola diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha çok küçük bir kanalım. Desteklerinizi bekliyorum. Çok sevinirim. Çok da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Daha birçok projede görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.